Merhabalar, ben MigrosTV Şefi Halil Şımır. Bugün Migros Sağlıklı Yaşam Yolculuğu kapsamında hem size hem de dünyaya iyi gelecek harika bir tarifle karşınızdayım. Kalsiyum ve vitaminli, laktozsuz, yüzde yüz bitki bazlı Alpro'nun Hindistan cevizi çeşidiyle nefis bir tarif hazırlayarak sizlere ilham olmaya çalışacağım bugün. Bu tarifte kullandığım malzemeleri mümkün olduğunca sağlıklı ve sürdürülebilir olmasına özen gösterdim. Hazırsanız malzemelerimizi sayıp yapım işlemine geçebiliriz. Burada unum var, nişastam var, Hindistan cevizi şekerim var. Hindistan cevizi şekeri yerine farklı tatlandırıcılar da kullanabilirsiniz. Alpro Hindistan cevizimiz ve taze çileklerimiz var. Hadi şimdi gelin tarife geçelim. Ocağımın altını açmadan ilk olarak Alpro Hindistan cevizi sütümü tencereye dökeceğim. Diğer malzemeleri de ekledikten sonra karıştırıp ocağımın altını açacağım. Alpro Hindistan cevizimizi ekledik. Daha sonra içerisine unumu ilave ediyorum. Ardından nişasta ve Hindistan cevizi şekerimi de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bu tarifte Alpro'nun Hindistan cevizi çeşidini kullandık. Hem lezzetli hem de aromatik oluşundan dolayı böyle tatlılarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben o yüzden Alpro'nun Hindistan cevizini tatlılarda kullanmayı tercih ediyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve muhallebi kıvamına gelene kadar devamlı karıştıracağım. Hazırladığım muhallebim koyulaşmaya başladı. Hemen kıvamı da şu şekilde oluyor. Bu benim için yeterli bir kıvam. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ardından ocağımın üstünden aldım. Ara sıra karıştırarak soğumaya bırakıyorum. O zamanda da hemen çileklerimi doğrayacağım. Ardından kaplarımıza yerleştirebiliriz. Çileklerimi de doğradım. Hemen artık kaplarıma yerleştiriyorum. Bir kat muhallebi, ardından da üzerine çileklerimi ilave edeceğim. Şöyle hatta bardağa yanaştırabiliriz. Çilekler dışarıdan güzel gözüksün diye.
Ortalarına da birkaç parça çilek ekledim. Üzerine tekrardan muhallebi ilave ediyorum. Bu arada çok da güzel Hindistan cevizi kokuları geliyor muhallebimden. O yüzden içerisinde hiçbir şekilde vanilya ve benzeri ürünler kullanmadık. Sadece Alpro'nun Hindistan cevizi hem tat hem de lezzet açısından yeterli oluyor. Üzerine ilave ettik. Biraz yaydırıyoruz. Ve bu şekilde tüm kaplarımızı hazırladıktan sonra buzdolabında soğutabiliriz. Tatlarımızı hazırladık. Şimdi soğuması için buzdolabına gönderiyoruz. Ardından üzerlerini süsleyip afiyetle tüketebiliriz. Tatlarımızı buzdolabında soğuttuk. Ardından üzerini süslemek için yine taze çilek kullanacağım. Taze çileklerimi yelpaze şeklinde böyle ince ince kestim ve şu şekilde de açtım. Hemen üzerlerine ekliyorum. Ve tarifimizi hazırladık. Bugün sizlere Alpro'nun Hindistan cevizi çeşidiyle böyle lezzetli bir tarif hazırladık. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.